Longosphere'e geldik. Çok güzel ya. Yemeğim. Akşam da güzel oldu buralar. Arabaları hemen girişe park ettik. Longosphere'e geldik. Günübirlik giriş yapacağız. Günübirlikçiler dışarı park ediyor. Konaklama yapanlar içeriye giriyorlar. İçeri gireceğiz bakalım. İçeriden 20 TL vererek giriş yapıyorsunuz Longosphere'e. Kasaba diye bir yer karşıladı bize.
Burada hediyelikçiler varmış.
Aa! <laughs>
Büfe.
Büfe var. İçeride bir yaşam alanı yapmışlar diyebilir miyiz?
Evet.
Güzel kahvaltılık peynir, zeytin, kaşar.
Reçellerin çok şeker ya, ne oldu?
Bunlar keto ürünler muhtemelen değil mi?
Evet.
Glutensiz falan. Kozalan kafe. Güzel.
Aynen şey.
Tatlı matlı. Atölyeler yapmışlar. Çok tatlı. Instagram'lık. Ne diyor? Macera parkı, piknik alanı.
Restoran.
Konaklama. Devam. Buradan konaklamalara geçiyormuş. Bir şey diyeyim, şurası tuvalet mi? Room bir şey diyor. Şu klozet gibi sanki.
Evet.
Thinking room. Düşünme odasında WC mi yapmışlar? Nereden gireceğiz?
Buradan değil.
<laughs> Önde girişi. Çok iyi değil mi? <laughs>
<laughs> Aynen.
Evet şurada barbekü yeri. Şey mi burası? Kendin pişir kendin ye gibi mi?
İyiymiş ya canım.
Güzel koktu değil mi? <laughs>
Evet. Bence burası değil.
O, burası tuvalet işte mis.
Ha, lezzet.
Oh be. Hadi görüşürüz.
Tuvalet de çok otantik. Sol tarafta barbekü alanı var. Şurada. Orada insanlar etini neyin pişiriyor? <laughs> Mis gibi.
Burada maskeli dolap.
Maske çıkaralım değil mi biz de?
Açık havadan kaldı. Ama bunu gizlice söylemesin.
Linç mi yeriz? <laughs> Allah'ım yarabbim.
Aa, dengede
Macera parkı. Çok iyi.
başka yok mu? Ben de deneyeceğim.
Macera parkı yapmışlar burada da. Çocuklar için mi burası? Yaparız bunu şimdi. Denge oyunu.
Ben yapamam zaten. Çok dengeli değilim.
Burada da çocuklar için mi? Biz katılabiliyor muyuz?
Aynen. Minik Survivor.
<laughs>
Şimdi devam.
Hayım düştü.
Dutch Windows.
<laughs> Bunu başarabilirik. Oh mis.
Çok güzel.
Ha, bak tahta yerler var içeride değil mi? Tıkır tıkır.
Aynen bak. Macera.
Bence çocuğu falan yok. Biz de katılabiliriz. <laughs> Ne dersin? Bu şey mi? Sincap evi mi? Düşmüş kuş evi.
Evet, değil mi?
Geldik. Minikler parkurda.
Kilo sınırı vardır burada. Hep küçüklere, hep küçükler.
Kilo sınırı vardır derken bana mesaj vermeye mi çalışıyorsun?
<laughs>
Hayatım çok kilo aldım.
Ben de.
Konaklama alanına geldik. Buradan giriş yapıyoruz. Çok tatlı evler var. Burada şöyle bir durum var. Duş var, tuvalet var ama ayrı. Yani ortak kullanım olarak yapmışlar. O kısım biraz ilginç. O kadar para verip değil mi?
Aynen.
Bu arada şuradan da geçsen girebiliyorsun.
Restoran olmuş olmuş.
Çok iyi mimari ya. Çok güzel yapmışlar.
Tatlı yapmışlar. Ne kadar çok var değil mi?
Evet, bayağı bahçesi var.
Şahane ya. Şurada da şahane bir havuz görünüyor. Gel şuradan havuza inelim. Çamur mu acaba? Öf. Çok iyi. Çok güzel yapmışlar.
O sıcak herhalde, kaynıyor.
Restorana geçelim mi? Ne yapalım?
Geçelim.
Hadi bakalım. Restoran sanırım burası da değil mi?
Evet.
Şahane yapı ya. Çok güzel yapmışlar. İçeri girmeyiz zaten ya. Dışarı oturalım.
Burada bir
Üst kat da var.
Üst kat ama üst kat yok.
Ne kadar tatlı. Üst kat da çok güzel. Gürültü şov mu? Dışarı otururuz ya değil mi? Şahane be. Biz dışarı oturalım en iyisi.
Bu arada restorana geldik Longosphere'de. Fiyatlar fena değil. Yani ortalama bira tabağı falan 40 lira. Makarna 30. Yani Hayat Sokağı'ndan bir tık ucuz Ankara'dan. Biz cheeseburger söyledik. Fiyatlar güzel. Kola 9. İçecekler bir tık kafa karıştırıyor. Ama işte çay 5. 3 çay iç kalk değil mi? Girişte 20 lira alındı. Şaraplar. <laughs> Tamam koyalım. Güzel. Biralar 20-30 bandında. Şahane, hepsi var.
İçine bir şey katmış.
Böyle şahane bir ortamda ağaçların içinde mis gibi yemeğinizi yiyorsunuz.
Bardağın içinde bir şey var.
Hangi bardağın? Şahane ya.